Evet sevgili gençler ve geldik bakın şimdi parabol testimizin 7.sine. Şimdi burada diyor ki bize ilk sorumuz, güzel bir soru bu da. Aşağıdaki şekilde diyor taban genişliği 20 metre, yüksekliği 5 metre olan parabol şeklindeki bir tünelin görünümü verilmiştir. Bu tünelin genişliği 4 metre olan bir otobüsün geçebilmesi için yüksekliği en fazla kaç metre olmalıdır? Şimdi bakın normalde bir tünelimiz var. Genişlik 20 ve yükseklik 5. Buradan genişliği 4 metre olan bir otobüs geçiyor. Bu otobüsün yüksekliğini soruyor bize. Yani otobüsün yüksekliği en fazla kaç metre olmalıdır? Şimdi hemen bu ifadeyi bir aktaralım. Yani normal şöyle düşünebilirsiniz. Bakın hemen şöyle yazabilirim. Diyorum ki ben bu şekli koordinat sistemine aktarayım. Tamam mı? Şöyle yazıyorum. Fark etmez. Yani bu şekilde çiziyorum. Tamam mı? Köprüyü çizdim. Orijin olsun. Orijinden geçsin. Şimdi bir noktası 0, diğer noktası ne? 20. O zaman öyle değil mi? Bakın şuradan orijini çizmiş oldum. 20 metre olduğu için ne geldi? 20 geldi. Değil mi? Diğer kökü. Birini 0 aldım, diğerini 20 aldım. Şimdi bunun yüksekliği kaç oluyor? Bakın yükseklik ne? 5 metreymiş. Şimdi tepe noktasında biliyor muyum? Bakın tepe noktası şöyle oluyor. Simetri ekseni değil mi burası? Tepe noktasını yazıyorum. Tepe noktası şöyle 10'a nedir? 5 noktası. Şimdi buradan arkadaşlar genişliği bakın 4 metre olan bir araç geçecek. Bu araç da şöyle olsun. Tamam mı? Şöyle çiziyorum. Şimdi bize sorduğu şu. Bunun yüksekliği, aracın yüksekliğini soruyor. Öncelikle ben şuna bakacağım. Genişlik eğer ki 4 metre ise bu aracın da şöyle 2'ye 2 diye böldük mü? Bölündü değil mi? Şimdi 4 metre olduğu için şöyle yapalım. Burası da 2 metre. O zaman bu nokta nedir? 8 noktası. Yani bizim bulmaya çalıştığımız ben şuraya y dersem tamam aracın yüksekliğine o zaman 8'e y noktasıdır. Doğru mu? Benim ama burada bakın 8'e y noktasında y'yi bulmaya çalışıyorum. O zaman önce ne yapacağım? Parabolün denklemini yazacağım. Nedir parabolün denklemi? İster tepe noktası bilinen parabolün denkleminden gidin, isterseniz arkadaşlar kökleri bilinen parabolün denkleminden. Yani a çarpı x eksi hani kökün birini 0, x eksi 0 çarpı bakın x eksi 20. Öyle değil mi? Şimdi peki a'yı nasıl bulacağım? F10 eşittir 5. Onu da yerine yazalım. Bakın a çarpı 10 çarpı eksi 10 eşittir 5 ise a nedir? Eksi 1 bölü 20. Bakın ben parabolün denklemini oluşturdum. Eksi 1 bölü 20 çarpı x çarpı x eksi 20. Şimdi bizden istenen ne? Bakın bizden şunu istiyor. Kaçı bulmaya çalışıyorum? Y'yi. Yani aracın yüksekliğini y eşittir F8'i bulmaya çalışıyorum. F8 ne? Eksi 1 bölü 20 çarpı bakın 8 çarpı eksi 12 oldu. Bu da ne geldi? Artı geldi. Sadeleştirme yapalım. 4'e böldüm.
2 4'e böldüm bakın 5. 24 bölü 5, yani aracın yüksekliği en fazla 24 bölü 5'tir. Hani o teğet gibi düşünün. En fazla geçebilmesi için 24 bölü 5 metre yüksekliğinde olması lazım. Evet arkadaşlar ve geldik bakın şimdi ikinci sorumuza. Burada da bakın bize diyor ki yukarıdaki şekilde y eşittir fx parabolü x eksenini 6'ya 0 noktasına teğet olup y ekseni 0,12 noktasında kesmektedir. Şekilde OE doğrusal olup OABC karesinin B noktasından geçiyor diyor. Buna göre ODE üçgenin alanını soruyor. Şimdi üçgenin alanını sorduğu için tabii ben öncelikle bakın soruda verilen ifade ne? Parabol. Parabol olduğu için burada parabolü yazacak olursak bakın ne oluyor? F x eşittir. Tepe noktası bilinen parabolün denklemini kullanabilirim. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. Öyle değil mi? O zaman burada ne oluyor? Bakın fx eşittir. A çarpı sonuçta tepe noktası ne? Teğet olduğu için bakın r'si belli. Yani 6. X eksi 6'nın karesi olmuş oluyor. Peki benim a'yı bulmam lazım. A'yı da nereden bulacağız? Tabii ki 12. Yani y ekseni kestiği noktadan bulacağız. Yani f0 eşittir 12 dersek o zaman buradan ne oluyor? 0 yazdığım zaman 0 çarpı 36 eşittir 12 ise bakın a ne geldi? O da eşittir 1 bölü 3. Şimdi fonksiyonu ben kendisini buldum. Bakın fx eşittir 1 bölü 3 çarpı x eksi 6'nın karesi. Şimdi ben parabolü oluşturdum. Bu parabolü niye oluşturduğumu şimdi anlayacağız. Bakın burada bizim için önemli olan nedir? Verilen ifadede üçgen alanı bulmak istiyorsam burada bakın tabanını bulacağım. Taban ve şöyle yükseklik, öyle değil mi? Üçgen bilgimizi kullanacağız. Yani zaten taban 6. O zaman neye ihtiyacım var benim? Yüksekliğe. Şimdi arkadaşlar yüksekliği bulmak istiyorsam tabii adam bir de burada bakın bize ne vermiş? Kare vermiş. Doğru mu? Şimdi karenin ben hani bildiğim sonuçta ne? Kenarları eşit. Bunu buradan mesela şu kestiği B noktasını bulursak B noktası nedir? X'e x diyebilir miyim? Yani sonuçta bakın eşit olacağı için mesela ben bir kenarına x dersem o zaman diğeri de nedir? X'tir ya da K'ya K diyeyim, fark etmez. Ben direkt olarak x yazdım. Yani bunun anlamı şu. Fx eşittir x oluyor. Bunun anlamı da bakın 1 bölü 3 çarpı x eksi 6'nın karesi eşittir 3. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacak olursam x 6'nın karesi eşittir 9 oluyor. Daha doğrusu 3 diyorum. Burası x'ti. Şöyle 3x oluyor. Sonuçta fx eşittir x demiştik. Karesini aldığım zaman x kare eksi 12x artı 36 eşittir 3x. Bakın x kare eksi 15x artı 36 eşittir 0 ve ne oluyor? 3'e bakın 12 eksi eksi x eşittir bir 3 geliyor, bir de x eşittir 12 geliyor. Şimdi eşit olduğu noktalar, yani burada şöyle yazacak olursam 3'e 3 noktası. Bakın 3'e 3 noktası. Şimdi bunlar eşit olduğu için ister bunu benzerlikten yazın. Bakın şöyle şurayı sileyim.
3'e 3 noktası demiştim. Benzerliği kullanabilirsiniz. Diğer nokta ne? Bakın 12'ye 12 olması lazım. Şundan dolayı bakın noktanın biri 3. X ekseninde kestiği diğer nokta ne? 12 olacak ki bakın 3, 3, 3 bölü 3 eğimden de bulabilirsiniz. Tamam mı? Ya da 3'ün 12 oranı, 3'ün 12 oranı buradan da bulabilirsiniz. Yani yükseklik ne geliyor? 12 geliyor. Peki üçgen ne? Alan eşittir. Taban neydi? 6. Yükseklik ne? 12 bölü 2 diyorum. Cevap da buradan ne geliyor? 36 geliyor. Yani Denizli olmuş oluyor. Tamam. Buradaki x noktası bakın biri 3 oldu, diğeri 12 oldu. Göremeyenler için en azından bunu buradan tekrar söylemiş olayım. Şimdi geldik bakın sıradaki sorumuza. Üçüncü sorumuz. Burada da x pozitif bir tam sayı olmak üzere bir fabrika diyor maliyeti 4x artı 2 lira olan bir mal diyor x kare eksi 4x artı 48 liraya satmaktadır. Buna göre bu üründen yapılan kar en fazla kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar kar dediğimiz şey nedir? Kar dediğimiz şey satış eksi alıştır. Tamam mı? Şimdi satışımız ne? X kare eksi 4x artı 48. Alış dediğimiz şey maliyet de diyebiliriz buna. 4x artı 2. O zaman ben karı bulayım. Kar fonksiyonunu bulacaksınız önce. X kare eksi 4x artı 48 eksi 4x eksi 2. Buradan da ne geliyor? Bu da eşittir. Bakın x kare eksi 8x artı 46. Ben şimdi karı buldum. Bu ne? Parabol. Öyle değil mi? Yani cinsi parabol. Şimdi kar en fazla dediği için neyi bulma, yani neyi soruyor bize? Burada tepe noktasının k'sını soruyor. O zaman ben diyeceğim ki r eşittir eksi b bölü 2a ise bakın eksi 8 bölü 2'den ne geldi? 4 geldi. K dediğim ne? F R, yani yerine yazın. 4'ün karesi eksi 8 çarpı 4 artı 46 oldu. O da nedir? 16 eksi 32 artı 46 oluyor. Buradan da ne geliyor? 14, 20, 30 geliyor değil mi? Evet bakın sonuç olarak 30 geliyor, yani Denizli olmuş oluyor. Tamam, olay bu. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim.
Burada da bize diyor ki aşağıdaki şekilde bir binanın tepesinden atılan bir futbol topunun aldığı yolun görünümü verilmiştir. T saniye cinsinden zamanı H topun zamana bağlı yüksekliğini göstermek üzere H kare eksi T kare artı 4T artı 12 bağıntısı verilmiş. Buna göre diyor binanın yüksekliği 12 metredir. Zaten bakın topun hani normalde arkadaşlar ilk bulunduğu yer, bunu koordinat sistemi gibi düşünün. Yani şöyle H0, H0 dediğimde 12. İşte bu neyi veriyor bize? Binanın yüksekliğini veriyor zaten. Doğru. Topun yerden yüksekliği en fazla 20 metredir. Şimdi topun yerden yüksekliğini bulacağız ya, zaten binanın yüksekliğini 12. Bir de ben neyi bulacağım? Bu denklemin, hani denklemden
HT neydi? Eksi t kare artı 4t artı 12 idi ya. R nedir? Eksi b bölü 2a. Önce bir simetri eksenini bulayım. Parabol sonuçta bu. Eksi 4 bölü eksi 2 oldu. O da eşittir 2. Bakın 2. Şimdi topun yüksekliğini buluyorum. Şöyle düşünün. Bu 2 noktası. H2 nedir H2? Hani birinciyi buldum. Bakın ikinciye bakıyorum. H2 nedir? Eksi 4 artı 8 artı 12. Yani 16. Bakın H2. Öyle değil mi? Yani binanın hani sonuçta bakın bu ifade hani H2'yi bulduğum H2'ye göre yazıyorum ben. Bakın buradaki ifadede kaç olmuş oluyor? Binanın yerden hani normal topun havada yani en yüksek olduğu yer kaç olmuş oluyor? Şöyle tepe noktası 2'ye 16 olmuş oluyor. Tamam mı? Onun için 20 metredir yanlış. Topun yani vurulduktan sonra havada kaldığı süre 6 saniyedir. Şimdi şöyle düşün. Top yere düşüyor. Doğru mu? Bakın bu şekilde geliyor, yere düşüyor. Bu zaman T. Sonuçta bakın yani yerde olması ne demektir? Topun yerde olması 0. İşte bu denklemin HT'nin 0 eşit olduğu, hani normalde y'sinin 0 olduğu noktayı bulacağım. Hemen hesap edelim. Bakın eksi t kare 3.'ye bakıyorum. T kare artı 4t artı 12 eşittir 0. Hemen eksiyle çarptım ben hani düzgün bir şekilde bulayım diye. Kaç oldu? Eksi 6'ya 2. T ne geliyor? 6. T eşittir ne geliyor? Eksi 2. Tabi zaman eksi 2 olamayacağı için nedir? 6 saniye ne olmuş oluyor arkadaşlar? 6 saniye tabii ki ne olmuş? Havada kalmış. Onun için cevap ne geldi? 1 ile 3 geldi. Yani Ceyhan olmuş oldu.
Ve geldik arkadaşlar bakın 5. sorumuza. Şimdi burada da bize diyor ki şekilde diyor OABC dikdörtgeninin B köşesi doğru üzerindedir. Dikdörtgenin alanının maksimum değeri nedir? Şimdi size bununla ilgili çok böyle basit ve özel bir yol söyleyebilirim. Bakın direkt ücretsiz veriyorum bunları. <laughs> Şimdi özel yolumuz şu. Yani sadece videoda soruyu çözüp geçmiyorum arkadaşlar. Bu videoların farkı bu. Özellikle bakın bu çözümlerde çok şey öğreneceksiniz. Özel yolumuz şu. Eğer ki bir üçgenin içerisine dikdörtgen kare ne olduğu önemli değil. Bakın bir üçgenin içerisine bir dikdörtgen çizilip bunun alanının maksimum olduğu soruluyorsa işte bu alan nedir? Alan eşittir diyorum. Üçgenin alanı bölü 2'dir. Tamam mı? Şimdi o zaman diyorum ki dikdörtgenin alanı ne? Bakın dikdörtgenin alanı eşittir diyorum. Şimdi üçgenin alanını bulacağız. Üçgenin alanı ne? 6, bakın 12. 6 çarpı 12 bölü 2'nin yarısı. Tamam mı? Çünkü üçgenin alanı neydi? 6 çarpı 12 bölü 2. Bunun yarısı da bize maksimum alanda dikdörtgenini verir. İşlemi yapacak olursak 6 çarpı artı 36, 36'nın yarısı ne? Cevap 18. Tamam.
Şimdi büyük ihtimalle içinizden hocam bunun parabolle ne alakası var diyenler olabilir. Şimdi bunu da şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünelim. Şimdi bu özel yol. Ücretsiz verdim bunu. Hemen sorulara şak diye bunu çözebilirsiniz. Peki başka nasıl yapabiliriz? Dikdörtgen dediği için ben buraya x diyorum. Buraya da y diyorum. Tamam mı? Nokta ne? X'e y noktası, B noktası. Şimdi alanı bulmak istiyorsam alan ne? X çarpı y. Tamam. X ve y için bana bir bilgi lazım. Nedir bu bilgide? Önce doğruyu oluşturmam lazım. Bakın doğruyu oluşturmam gerekiyor. O zaman başlayalım. X bölü 6. Analitikten yararlanacağım. X'in altına x'i kestiği nokta. Y'nin altına y'yi kestiği noktayı bulup birleştiriyorduk. Analitik geometrinin özelliği. Yani bu bir doğru oluşturma durumu. Buradan ne geliyor? 2x artı y bölü 12 eşittir 1 ise bakın 2x eşittir. Hatta şöyle yazayım. Artı y eşittir 12 ve y eşittir ne geldi? 12 eksi 2x. Şimdi aldım bunu hop burada yerine yazdım. Bakın ne oldu soru? X çarpı 12 eksi 2x. Şimdi işlemi yapalım. Eşittir diyorum. Bakın dağıtıyorum. 12x eksi 2x kare doğru mu? Şimdi bunun maksimum olmasını mı istiyor alanın? O zaman benim neye ihtiyacım var? R'ye. R neydi? Eksi b bölü 2a. Bakın eksi 12 bölü a'mız ne? Eksi 2. 2 katını aldım. Eksi 4. Ve R ne geldi? 3. Bana ne soruluyor? K soruluyor. Bakın alanın maksimum olması soruluyor. Yani arkadaşlar K eşittir F3, yani 3'ü yerine yazacağım şimdi denklemde, soruda yerine yazıyorum. Fark etmez nerede yazdığınız. 3 çarpı ben şurada yerine yazıyorum. 12 eksi 6 o da eşittir nedir? 3 çarpı kaç oldu? 6 o da eşittir. Bakın yine 18 geldi. İşte parabolle alakası bu. Tamam. Şimdi geçebiliriz 6. sorumuza.
Bize diyor ki yukarıdaki diyor fx ve gx parabolleri diyor tepe noktalarında kesişmektedir. Fx parabolü x ekseni teğet olup tepe noktası eksi 1'e 0, gx parabolünün tepe noktası ise k'ya 4 noktasıdır. Buna göre diyor g0 diyor nedir? Şimdi tepe noktaları kesişmişse ve biliniyorsa bilinenden ben başlayayım. Fx'ten başlıyorum. Bakın fx'i önce bir oluşturayım. Şimdi tepe noktasına eksi 1'e 0 noktası. Tepe noktası bilinen parabolün denklemini yazıyorum. X eksi a'nın karesi artı k'yı da hatırlıyorsanız şöyle x eksi a'nın karesi artı k diyorduk. Yazıyorum. F x eşittir a çarpı bakın x artı 1'in karesi, k'sı zaten yok 0. Şimdi 0 verdiğimde ne geliyor? Bakın f0 eşittir 1. Onu da şuradan buluyorum. 0 yazdığımda 1 geliyor. Tamam mı? Bakın 0 yazalım. O zaman ne olacak?
Şöyle 0 yazdığımda 1 geliyorsa f0 eşittir. A çarpı 1 eşittir 1 ise bakın A ne geldi? 1. Şimdi ben parabolü buldum. Parabol eşittir diyorum. X artı 1'in karesi istiyorsak bunu da düzenleyebiliriz. X kare artı 2x artı 1 diye yazabilirim. Şimdi arkadaşlar buradan G'ye geçmem lazım. Bakın G'yi nasıl bulacağız? Şimdi buradan şöyle düşünün. Sonuçta bakın bu K noktası K'ya 4 noktası değil mi? Nokta doğruyu sağlar. Öyle değil mi? Bakın FK eşittir 4. İster şurada yazın. K artı 1'in karesi eşittir. Bakın K artı 1'in karesi eşittir 4. Gitti. Evet, bir saniye. Evet. Tamam. Evet. Buradan ne geldi? Bakın. FK neydi? 4'tü. Yerine yazıyorum. K artı 1. Bakın K artı 1'in karesi eşittir 4. Buradan ne geldi? Kare kökünü alırsanız bakın K artı 1 bir 2 gelir. Bir de K artı 1 eksi 2 gelir. K ne gelir? 1. Ve K eşittir ne gelir? Eksi 3. Tabii ki K birinci bölgede olduğu için ne oldu? 1 oldu. Şimdi peki bu 1'e 4 noktası parabolün yani G'nin tepe noktası değil mi? Tamam, o zaman Gx'i yazıyorum. Aynı şekilde A çarpı bakın x eksi 1'in karesi artı 4. Onu da yazdım. Direkt parabol yani tepe noktası bilinen parabolün denklemini buldum. Şimdi A'yı nereden bulacağım? A'yı da aynı şekilde bakın geçtiği nokta ne? Eksi 1'e 0. G eksi 1 eşittir 0 ise direkt yazıyorum. A çarpı 4 eksi 1 eksi 2'nin karesi artı 4. Bakın artı 4 eşittir 0. A ne geldi? Eksi 1. Şimdi buradan A'yı da buldum. Şimdi Gx şu, bakın Gx eşittir. Eksi 1 çarpı x eksi 1'in karesi artı 4. Şimdi arkadaşlar sorulan ne? G0. G0 yazalım. G0 eşittir. Bakın eksi 1 çarpı 1 artı 4. O da eşittir ne geliyor? Sonuç olarak 3 geliyor. Yani Denizli olmuş oluyor. Tamam. Olay bu şekilde. Şimdi geldik 7. sorumuza. Burada da arkadaşlar aşağıdaki diyor x ekseninin üzerinde diyor A noktasında kesişen fx x kare eksi 4x eksi 5 parabolü ve gx verilmiş değil mi? B noktası da 9'a 0. Buna göre diyor parabollerin simetri eksenleri arasındaki uzaklık. Hemen simetri eksenlerini bulalım. Burada önce şu A noktasını bulursak kökleri demektir. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0 diyorum. Bakın ne oldu? 5'e 1 eksi 5'e 1. X eşittir 5 geldi. X eşittir eksi 1 geldi. Doğru mu? Bakın x eşittir 5, x eşittir eksi 1. Yazıyorum. Eksi 1'e 5. Şimdi parabolün simetri ekseni. Bunları soruyor ya bize. Simetri ekseni nedir? Fx'in Kökler toplamının yarısı ya da eksi b bölü 2a'dan ne geldi? 2. Peki diğer parabolün simetri ekseni ne? Ortadan 2'ye böleceği için direkt bunu görebilirsiniz 7. Doğru mu? 2 ile 7 arasındaki yani tepe noktaları arasındaki uzaklık nedir? 7 eksi 2 o da işte ne geliyor? Cevap olarak 5 geliyor. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar düşünebilirsiniz. Simetri eksenlerini bulduk ve oradan ne yaptık? Çözüme ulaştık. Geldik 8. sorumuza. Son sorumuz bu da. Şimdi burada bir düzeltme var. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şurası artı. Tamam mı? Bakın bu şurası artı. Ona göre çözeceğiz soruyu. Şimdi sorumuz şu. Güzel bir soru. Aşağıdaki şekilde diyor F ve G parabollerinin grafikleri verilmiştir. Parabolleri D ve C noktalarında kesişiyor. AB uzunluğunu soruyor bize. Bakın AB uzunluğunu soruyor. Şimdi burada yani farklı farklı çözümler yapabiliriz. Hani mesela şöyle söyleyeyim. Bunların kesim noktası D mi? Kesim noktası nasıl bulunur? Burası nedir? 0. Yani F0 eşittir G0. Bunları bir eşitleyelim. F0 nedir? A artı 2. G0 ne? 2A. A ne geldi? 2. Bakın A'yı buldum. 2 noktası. Peki bir yerine yazalım. Fx nedir fx? Eşittir. X kare eksi 5x artı 4. Köklerini bulalım. Sonuçta bakın 0'a eşitlersem kökleri bulurum. Eksi 4'e eksi 1. Bakın x ne geliyor? 4. X ne geliyor? 1. Şimdi f'i buldum. Bakın 1 noktası ve 4 noktası. Şimdi geldik g'ye. Son. Şimdi gx için de aynı şekilde gx nedir? Burada da eksi x kare. Bakın artı 3x artı kaç oldu? 4. Değil mi? Hemen 0'a eşitliyorum. Eksi ile çarpın daha kolay görmeniz için. 0. Bakın buradan da ne geliyor? Eksi 4'e 1. Yani x eşittir 4. X eşittir eksi 1. Yani A noktası eksi 1 zaten C nedir? 1. Bize neyi soruyor? AB'yi soruyor. AB arasındaki uzaklık nedir? Yani eksi 1 eksi 1 şöyle mutlak alın. Cevap ne gelir? O da eşittir 2 gelir. Yani cevap Adana'dır. Tamam. Olay bu şekilde arkadaşlar. Bakın 7. testimizde bitirdik. Şimdi artık 8. testimize geçebiliriz.